Merhaba, bugün sizlerle bir İtalyan ekmeği yapacağız. Focaccia. Focaccia'ya başlamadan önce bu çok lezzetli ekmek hakkında birazcık size bilgi vermek istiyorum. Dünyanın en güzel parfümlü ekmeğidir bu. İtalya'nın en popüler ekmeklerinin de başında gelir. Tüm dünyada çok ünlü bir ekmektir. Focaccia İtalya'nın en eski İtalyan ekmeğidir. Asırlar önceye dayanır. Antik çağdan itibaren. O zamanlar kilin, bu ateşin külünün altında pişirirlermiş yassı olarak. Yassı ekmek aslında bizim Ramazan pidesine benziyor ama çok daha farklı bir tadı var bu ekmeğin. Düşünün ki ta tarih öncesinin bir ekmeği bu. O zamanlar mayasız yapılıyormuş ama şimdi mayalı yapılıyor. Ee, artık günümüzde de mayalı. Şimdi bu güzel ekmeği yapmaya başlayalım bilgilendiğimize göre. Çok enteresan bir hikayesi var. Ee, şimdi bu benim ön mayam. Yani sonra zaten videonun altında şeyleri göreceksiniz, ölçülerini göreceksiniz. Burada un, su, maya, bir tık maya var, ekşi maya var. Kendi yaptığım ekşi mayamdan koydum. Ee, burada ılık suyumuz var ve de unumuz var. Şimdi bu unun ortasını açıyorum. Bakın ne kadar güzel. Bu mayayı buna döküyorum. Evet. Burada da ılık suyumuz var. Bunu da bunun üzerine döküyoruz. Böyle. Aa, tamam. Bütün malzemeyi buna koyduktan sonra e, mikserimin e, şu aletiyle bunu toparlayacağım. Şimdi e, biraz karıştırdıktan sonra yarım tatlı kaşığı e, burada tuzumuz var. Tuzumuzu koyacağız ve bunu da çırparak karıştıracağız.
Şimdi bu hamur ne zaman bırakılır? Bu tamamen dümdüz ve toparlanmış olarak, bakın şimdi bu hamur eğer yırtılmıyorsa bu hamur güzel bir hamurdur. Yani başarmışımdır. Bu hamur çok güzel. İşte bu kadar. Şimdi ben bunu bu kapta biraz mayalandıracağım. Ağzını kapatacağım. iki saat kadar mayalandıracağım. Sonra devam edeceğiz. İnanılmaz güzel kabarmış. Şimdi bunun gazını alacağım. Şimdi size bir şey anlatayım ben. Ben normalde tripod alacağım diyordum ya. İşte tripodum hediye olarak geldi. Ben de rahat rahat çekim yapıyorum. Çok teşekkür ediyorum Nilsen'ime. Nilsen Kalıpçı. Hep duman. Nilsen Kalıpçı hep duman. Çok teşekkür ederim bu tripod için. Bana sürpriz yaptı. Ağzını kapattım. Ve bunu bir gece buzdolabına şimdi uykuya bırakacağım. Sonra çalışmaya devam edeceğiz. Buzdolabında hamurumuz soğudu. Şöyle bir tepsiyi yağlayacağım. Her tarafını zeytinyağıyla. Sonra hamurumu onun üzerine çevireceğim. Tamam. Sonra bu hamurumu bunun içine güzelce yayacağım. Tepsiye yaydım. Burada taze kekiğim var. Bunlardan serpeceğim. İsterseniz eğer taze kekiğiniz yoksa kuru kekik ve biberiye de koyabilirsiniz. Sonra burada zeytinim var. Çekirdekleri çıkarılmış. Şöyle. Şurada çeri domateslerim var. Şöyle.
Eğer domatesleriniz böyle küçük yoksa göstereyim. Şöyle bir tanesini kesersiniz domatesleri ve böyle koyarsınız. Şimdi dizdik. Bakın. Domates, zeytin, taze kekik. Eğer taze kekiğiniz yoksa tekrar söylüyorum. Ee, kuru kekik koyabilirsiniz. Üzerine zeytinyağı, sızma tabii ki. Sonra üzerine iri tarafına getirdiğim tuz. Tamam. Şimdi bu birazcık böyle bekleyecek. Sonra fırına vereceğiz. Yarım saat kırk beş dakika kadar bekleyecek. Bakın çok güzel kabarmış. Mis gibi. Şimdi bunu fırına vereceğim. Sonra, sonra çıkaracağız. Bakın pizzamız. Aslında bu bir pizza değil, bu bir focaccia ekmeği. Ama focaccia ekmeğinin üzerine işte böyle garniler, çeşniler koyabiliyorsunuz. Bunun yerine mesela ben bugün domatesle zeytin ve taze kekik koydum. Ama siz böyle bir hamurun üzerine taze değil de kuru kekik koyabilirsiniz. Biber koyabilirsiniz. Kırmızı soğan ay ay doğrayıp o kırmızı soğanı da koyabilirsiniz. Taze sarımsak bulabilirseniz diş sarımsak, sarımsak koyabilirsiniz. Tazeyi bulamadınız. Kuru sarımsak da konabilir. Yani kuru derken kışın satılan sarımsaklardan konabilir. Ama size bir püf noktası vereyim. Bu taze sarımsakların çıktığı dönemler oluyor. Hani böyle Mayıs gibi falan. Ee, yani baş sarımsakların e, tazeleri çıkıyor. İşte o zaman ben onları alıyorum, bolca soyuyorum. Taze taze torbalara doldurup buzluğa atıyorum. Benim her zaman sarımsağım vardır onun için. Hiçbir zaman sarımsaksız kalmam. Siz de öyle yapmanızı öneririm sizin de. Şimdi <clears throat> bu çok güzel pişmiş. Şimdi ben bunu tepsiden çıkaracağım. Çıkmış halini de göreceksiniz. Şimdi tepsiden çıkarıyorum. Bakın ne kadar güzel pişmiş. Altını da görebiliyor musunuz? Tabii ki görüyorsunuz. Şöyle bırakıyorum.
Kenara alıyorum tepsimi. Mükemmel. Bunu ben bıçakla değil de her zaman makasla keserim. Bunu böyle dilimliyorsunuz. Dilimleyin, dilimleyin e, kare kare. Soğuduktan sonra bunu böyle bir borcam e, şeyler vardır, e, fırın kapları vardır veyahut da tencereler vardır. Onlara koyarak tüketebilirsiniz. Bunun o yüzeyindeki serptiğim tuz, e, bu kekikler insanın ağzına inanılmaz bir tat veriyor ve ben gerçekten bu İtalyan ekmeği olan focaccia'nın lezzetini hiçbir ekmekte de bulamıyorum. Bon appetito, hoşça kalın, görüşmek üzere.